Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte canlı bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi yeni bir oyunla karşınızdayız arkadaşlar. Ee, Minecraft'ta Minecraft'taki e, şeyden dolayı, yanlış indirmeden dolayı onu artık ben bırakacağım. Siz onu boş verin. Yeni bir oyuna geçelim arkadaşlar. Ve bir ülke seçelim arkadaşlar. Buradan. Ee, ben Türkiye'yi seçeceğim arkadaşlar. Şimdi bir Türkiye'yi bulalım. Türkiye galiba aşağılarda. Arkadaşlar bu arada e, Minecraft'taki e, ıssız ada kalma, hayatta kalma oyununda vazgeçtim. Çünkü yüklemeyi yanlış yapıyorum galiba. Şimdi bunlar ne oluyor? Ha, renkleri değiştiriyor. Biz kırmızı alalım arkadaşlar. Tamam, başlayalım. Bugün ben bir bakalım, sonra nereye fethedersek ona göre fethedelim. Bu arada ben baktım. Yani o, bazı ülkeleri fethediyorsun. Ben ilk önce bir ekonomimizi genişletelim arkadaşlar. İlk önce bir, bir ekonomimizi mi genişletelim yoksa yok. Biz en iyisi aynen ekonomimizi genişletelim. Tamam. Tam oldu. Şu kaptanımızı da çağıralım arkadaşlar. Yanımızda dursun. Gidebilir. Oraya buraya gitmesin. Tamam. Sen burada dur. Şimdi biz ülkeleri, ülkeleri araştıralım. Suriye, Lübnan, Ürdün. Ona göre hangi ülkeyi fethedeceğim diye bir bakacağım. Yemen. Oman galiba değil mi? Evet, Oman.
Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Kuveyt, İran'a bakalım. İran, Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan. Ben şunun bir sesini tamam kıstık arkadaşlar. Gürcistan, ee, Rusya'ya bir bakalım. Oo, uzun bir yol bizi bekliyor. Kazakistan, Özbekistan galiba. Aynen. Türkmenistan, Afganistan, Tacikistan galiba. Aynen. Burayı bilmiyorum. Kırgızistan'mış. Pakistan, sonra Hindistan, Nepal'miş. Bütün ülkelere bir bakalım arkadaşlar. Ondan sonra askerimizin seviyesini yükseltelim. İkinci bölümde ise arkadaşlar ikinci bölümde ise şey yapacağım arkadaşlar. Adı nedir? Kıbrıs'ı fethedeceğim arkadaşlar. İkinci bölüm yavru vatanımızı yani Kıbrıs'ı fethedeceğiz arkadaşlar. Görelim bakalım. Yeni Zelanda, Şimdi başka neresi var? Bir Hindistan'ın aşağısına bakalım. Aynen, bir Mısır, Afrika'ya bakalım. Avrupa.
Çok fazla ülke var arkadaşlar. Oo, çok fazla ülke varmış. Arkadaşlar ben yirmi altıncı dakikada duracağım. O yüzden ona göre şey yapacağım. Bence çok fazla var ülkelerde. Diğer bir yandan da ekonomimiz artıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben burada iki dakikada duruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hala bakıyorum. Daha boş ülkeler var. Mesela bir tane dağ var. Yukarıda galiba. Aynen yukarıda. Aynen şimdi bakıldı.
Buraya bakalım. Şili'ye. Galiba burası Şili. Hatırladığım kadarıyla. Tamam. Adaları da inceledik arkadaşlar. Baktık şu anda hani fazla da bir ülke yok yani. Hadi Rusya parçalansa neyse fazla ülke olurdu ama yok işte yani. Fazla ülke yok. Bence biz en iyisi Türkiye'ye geri dönelim. Bakalım biz hangi sayımızdaki nereye yenebiliriz? Aa, bugün Kıbrıs'ı alabiliriz, evet. Bugün Kıbrıs'ı alalım. Bence iyi. En azından kimse bilmez, fark etmez Kıbrıs aldığımızı. Hele ki İngiltere. Bakın. Şu anda hiç kimse fark etmiyor. Şu anda İngiltere'nin toprağı. Görüyorsunuz. Yes. Aldık be İngiltere'den. Bir Ermenistan'a da saldıralım. Ondan sonra Gürcistan'la Azerbaycan'a saldıracağız.
Buradan bir şey geçti galiba. Neyse. Kazandık arkadaşlar. Bir de Gürcistan'da alalım. Tamam. İyi, güzel. Sıra neresi? Azerbaycan'ı da alalım. Hemen şunları bir yükseltelim. İyi, güzel. Bir burayı da yükseltelim arkadaşlar. Çok güzel. Tamam. Arkadaşlar, Azerbaycan'a yarın alacağım. Bence görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.